Teşekkür ederim.
Konuşmayacağım diyorum hep. Konuşmayacağım ben de, susacağım diyorum ama olmuyor, yapamıyorum işte. Böyle bir şey boğazıma düğümleniyor. Böyle içimde kalırsa patlayacakmış gibi düşünüyorum. Sen benimle hiç konuşmadın Kemal. Hep sustun, hep. Zeynep'i kaybettikten sonra benimle bu konuda hiç konuşmadın, kaçtın. Geldin hastanede yattın, eve gelmedin, acımı paylaşmadın. Beni yalnız bıraktın sen. Sustun hep, hep sustun.
Doğru söylüyorsun aslında. Ben seni acınla baş başa bıraktım. Ama o acıyı yıllarca hep sırtımda taşıdım. Ve yükünün ne kadar ağır olduğunu bilemezsin. Ben onca insanı ölümün içinden çekip aldım. Bir kendi yavrumu kurtaramadım. Hani diyorsun ya bana, işte eve gelmedin, hastanede yattın. Niye gelemedim biliyor musun?
Niye hep hastanede yattım? Çünkü ben ne zaman birini kurtarsam hep Zeynep'i kurtarıyormuş gibi oldu. O yüzden gelemedim. Gelmek istemedim. Of.
Ama özür dilerim. Kalbini kırdıysam, sana haksızlık ettiysem özür dilerim, beni affet.
Özür dileme. Ben özür dilerim. Eğer bunca yıl sana kendini kimsesiz hissettirdiysem ya da yalnız hissettirdiysem ben özür dilerim.
En azından boşanmadan önce aramızda konuşulmadık hiçbir şey kalmadı değil mi?
Kalmadı.